Yıldırımlar çoğalır. İnde iktirabis sa'a. Kıyamete kadın yakın çok yıldırım düşer. Şimşek çakar. Gök gürültüsü olur. Yıldırım düşer. Kıyamete yakın. Çok olur bunlar. Ye'ti raculu feyekulu men saika fiküm el gada feyekuluna saika fulan ve fulan ve fulan. Öyle ki adam gelir bugün falan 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 yıldırım çarptı. Öteki gelir ha falan falan da yıldırım çarptı derler. Şimdi okuyorsunuz siz de yıldırım çarptı. Kıyamete yakın bu yıldırım çarpmalar çok olur. Evet, burada açıklama yapıyor efendim. Bu e, yıldırımlar, şimşekler, evet biz ilme bir şey demiyoruz. O bir açıklamadır. Biz ona bir şey demiyoruz. Ama işin aslı nedir? Yağmur, evet. Gök gürlemesi, o bulutlar, evet. Uçaktan görüyorsunuz böyle ne güzel yığınlar, bulut <laughs> yığınları filan. Evet, dinimiz açısından bu meleklerdir. Melekler sıklaşırlar. Bir esas başları da çoban olan güder onları. Şuraya, şuraya gidin, şuraya gidin. Allah'ın emrettiği yere. Evet. Geldi birisi dedi ki, hocam dedi, vallahi dedi, şuralara yağıyor dedi, bizim bu tarafa yağmıyor dedi. An kesiyor dedi. Öyle olmaz mı yağmur? Derler ki bilhassa yaz yağmuru an keser derler. <laughs> Aynen böyle. Hocam dedi vallahi bu tarafa yağıyordu, bizim oraya yağmıyoruz ya dedi. E, düşünün dedim, kendinize gelin arkadaş. Demek bir suçunuz var. Yağmur olmadığını gıtlık olur. O adam kazanır, sen kazanamazsın. Bir şey var. Kendinize gelin. Aynen gök gürlemesi de budur. Evet. Yıldırım da budur. Ateş de budur. Kendinize gelin. Yarın hesap vereceksiniz. İşte böyle yıldırım sizi nasıl çarpıp yok ediyorsa yok olacaksınız. Yanacaksınız. Kendinize gelin diye meleklerin ihtarıdır. O meleklerin sevki sırasında sıkıştırdığı zamanki sestir diyor gök gürültüsü. Onlar birbirleriyle nizama uymadıkları zaman çarpıştıklarında çıkan sestir gök gürültüsü. Ve o sademeden çarpmaktan dolayı da ateş çıkar. İki demir birbirine vurduğun zaman nasıl kıvılcım çıkıyorsa onlar da nizama uymayanlar birbirine çarptığı zaman diyor birbirlerine çıkan ateştir. Evet. İhtardır diyor. Hadis-i şerif onu söylüyor.
Ve yezciru sehabu hatta ila haysu emarallahu bizalike savt ellezî yesme'u huve zecruhu. Evet. Allah'ın ihtarıdır bu. Haramlardan vazgeçin. Yanlış yollardan dönün. Yoksa yakarım sizi diye ihtardır. Yıldırım çarptı mı ne oluyorsun? Yok oluyorsun. Bir şey kalıyor mu? Uğraşıyorlar şimdi dünya. O elektrik yükü diyorlar. O elektrik yükünü bir zapt edebilseler dünya hiç elektriksiz kalmayacak. Bir türlü onu zapt edemiyor. O kadar kuvvetli. Onu bir depolayabilseler. <laughs> Dini izahı budur. Meleklerin sıklaşmasındandır. İsterseniz tabii tahkik edebilirsiniz. bin dokuz yüz otuz altı tarihi söylüyorum. bin dokuz yüz otuz altıda devletin bastırdığı Hak Dini Kur'an Dili Yeni Mealli Türkçe Tefsir. Elmalı Yazır Hoca'nın o tefsire bakabilirsiniz. O tefsire bakabilirsiniz. Dördüncü cilt iki bin dokuz yüz altmış yedinci sayfa. Evet, dördüncü cilt iki yüz, iki bin dokuz yüz altmış yedinci sayfa. Gene ilk meclis üyelerinden Balıkesirli Hasan Basri Çantay hocamızın birinci cildi üç yüz yetmişinci sayfadan bu söylediklerim hakkında bilgi alabilirsiniz. Elmalı Hoca fizik hocasıdır, kimya hocasıdır, aynı zamanda müfessirdir, dahi adamdır. Yani bana inanmayabilirsiniz ama o hoca fizik hocası, ya işte hocam bırak ya, doğru dürüst bir şey söyle kardeşim, o alim, fizik alimi söylüyor. Bu meseleleri o anlatıyor. Senin şu şu dediğin dinde budur. Yağmura siz ne diyorsunuz? Rahmet diyorsun. Niye? Çünkü her yağmur damlasıyla yeryüzüne melek iner. Melek inen yere de Allah'ın rahmeti iner arkadaş. Ondandır yağmurun adı rahmettir. Melekler bereket sebebidir, rahmet sebebidir. Allah'ın temiz kullarıdır. Evet, işte bu durumlarda ne diyeceğiz şimdi? Yıldırım çarptı, gök şey, şimşek çarptı. Evet, Sübhane. Evet. Men sabbaharrat bihamdi. Evet. Yıldırımın hamd ettiği, tespit ettiği gibi ben de seni tesbih ederim ya Rab. Evet. Allahümme la taktulna bi gadabik. Allah'ım bizi gazabınla öldürme. Ve la tuhlikuna bi azabik. Bizi azabınla yok etme, helak etme.
Ve afina kable zalik. Bize afiyet ver. Ölüm verme, sıkıntı verme, yokluk verme diye dua et. Kendine gel. Yıldırımı şimşek çakınca hemen Allah'a yalvar. Kendine gel. Evet. Hocam bize iltirap etme ne diyelim? Sübhanellezî yusebbihu râdu bihamdihi vel melâiketu min khîfetih. Evet. E, yıldırımın tesbih ettiği e, ve Allah korkusundan e, Allahu Teala Hazretlerini tesbih ve tahmid ettiği, hamd ettiği Allah'ım seni tesbih ederim, tenzih ederim, noksan sıfatlardan tenzih ederim. Ve huve ala külli şeyin kadir. Allah her şeye kadirdir, muktedirdir. Yusabbihu râdu bihamdihi vel melâiketu min khîfetih. Şimşek çaktı mı bunu söylersen yıldırım isabet etmez. Yıldırım isabet etmez. Hadis-i şerif. Yusabbihu râdu bihamdihi vel melâiketu min khîfetih ve huve alâ külli şeyin kadir. Dedin mi yıldırım isabet etmez, yanmazsın. Aksi halde yok olursun. Evin yanar, araban yanar, kendin yanabilirsin. O kadar güçlü elektrik. Şimdi böyle zapt edemiyorlar onu. O kadar güçlü. Bir zapt edebilseler, depolayabilseler, oh kaç sene yetecek Türkiye'ye. Evet, bu konularda geniş bilgi almak istiyorsanız arz ettiğim gibi bin dokuz yüz otuz altıda basılmış Elmalı Hoca'nın Devletin Bastırdığı resmi tefsire bakabilirsiniz. Yazır. Keza bu konuda birinci cilt iki yüz elli ikinci sayfa. Birinci cilt iki yüz elli ikinci sayfa. Evet, rahat. Evet, bu e, bunlar diyor işte bak Allah'ın iradesine göre bulutları e, Allah'ın istediğine göre yağmur yönele, yağacak yere götüren meleklerdir. Bunlar gördüğünüz bulutlar meleklerdir. Rahat bu melek, evet bu meleğin adıdır. Yıldırım meleğin adıdır. E, bu rüzgar meleğinden farklıdır. Rüzgar meleği onları şuraya buraya götürür. Bu işte bu sıkışıklıktan olan bir şeydir. Evet, bulutlarda bir sapma, bir aykırılık görünce çarpışırlar. Buradan da işte kıvılcım çıkar. Bunlar tesbihtir, tekbirdir. Sen öyle görürsün. <laughs> Gök gürültüsü budur. Evet. Ee, Bu meleklerin tesbihleridir, hamdleridir. Evet, bunları haykırırlar melekler diyor. Ağzından ateş saçarlar. Tesbih tehmid ederlerken. Aha, senin şimşek dediğin budur. Hoca söylüyor yani. Alim hocamız söylüyor. Ben de size aktarıyorum. Evet, ateşin darbesidir yıldırım. Ee, nereye dokunursa yok eder. Evet, ee, melek Rad'ın bu darbesi Allah'a itaattır. Allah'a itaat, itaattır. Onlar emrini götürüyorlar. Şuraya buraya dediği yere, Allah'ın demediği yere yağdırmazlar. Dedim ya, an keser. Evet, o görevlidir onlar. Allah'ın emrinden çıkmazlar. Allah'ın emrini icra ederler. İşte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle diyor. Allah'ım bizi öldürme, bizi yok etme. Yusabbihu'r radu bihamdihi vel melâiketu min hifeti. Melekler tesbih çekiyor, hamd ediyor diye deyin, yıldırım isabet etmesin size diyor. Hasan Basçan hocamız da eserinde bunları size e, duyu, aktarmış. Evet, Ebu Hureyre, İbn-i Mace, Ayşe anamızdan e, e, nakletmiş. Keza, keza bu e, şimdi söylediğim e, hadis-i şerifi de e, Ahmed İbni Hanbel, Ahmed Hakim Müstedrek'inde Ebu Said Hudri'den nakletmişler. Allah onlardan razı olsun.